Sevgili arkadaşlarım, kolay gelsin. Sevdiğim bir yazım kuralı e, sorusuyla başlamak istiyorum. Siz de görün, görün. Bazılarına göre şark, hürriyetten, ilimden, ahlaktan bahsetmeye mecbur olduğu zaman garbı taklit eder. Çok sevdim ben bu cümleyi. Bu cümle bir yazım yanlışı e, cümlesi arkadaşlar. Bu cümledeki yazım yanlışını bulun diyor. Bazılarına göre şark, hürriyetten, ilimden, ahlaktan bahsetmeye mecbur olduğu zaman garbı taklit eder. Sevgili arkadaşlar, ben size, ben size e, daha önceden şark kelimesinin doğu, garp kelimesinin batı, e, şimal kelimesinin kuzey, cenup kelimesinin güney olduğunu söylemiştim. Umarım bunu hatırlıyorsunuzdur. Şimdi doğu dediğimde yön olan doğuyu değil de doğudaki şehirleri, doğudaki insanları kastettiğinizde doğuyu büyük yazmanız gerekiyor. Eğitim konusunda doğunun gelişmesi gerekiyor dediğinizde doğunun D'sini ne yapmanız gerekiyor? Büyük yazmanız gerekiyor. Çünkü orada doğuyla kastedilen yön olan doğu değil, doğudaki şehirlerdir, doğudaki ülkeler, doğudaki insanlardır. O sebeple doğunun ne olması gerekiyor? Büyük yazılması gerekiyor. Sanat konusunda batıyı örnek almalıyız dediğimde de yine batının B'sini büyük yazmamız gerekiyor. Biz bu olaya anlam bilgisinde ad aktarması, yani mecaz-ı mürsel diyoruz. Benzetme yapmadan bir sözü başka bir söz yerine kullanıyorsunuz. Doğu, batı kelimelerini şehir, insanlar için kullanıyorsunuz. Bu anlam olayının adı ad aktarmasıdır. Şimdi normalde kuzey, güney, doğu, batı yön adı olarak kullanılsaydı tek başına küçük yazılacaktı. Türkiye'de doğuya gidildikçe yükselti artar dediğimizde doğunun nasıl olması gerekirdi? Küçük olması gerekirdi. Şimdi burada bazılarına göre şark, hürriyetten, ilimden, ahlaktan bahsetmeye mecbur olduğu zaman garbı taklit eder dediğimde orada yön olan şarktan ve garptan bahsetmiyoruz. Oradaki insanlardan bahsediyoruz değil mi? O zaman şark ve garp kelimesinin nasıl olması gerekiyor? Büyük olması gerekiyor. İşte yazım yanlışı burada. Şark derken şark doğudur. Büyük yazılması gerekiyor. Garbı yani batıyı taklit eder derken buradaki garp onun da yine büyük olması gerekiyor.
Ve gelen çekim ekinin de kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Garbı taklit eder. Ben sevdim, sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi sevgili arkadaşlar, şunu hemen söylemek istiyorum. Başka bir yazımla alakalı bir kelimeyi söylemek istiyorum. Peki kelimesi, peki kelimesi. Sınıfı peki ile geçtim dediğimizde peki bir e, başarı kriteridir. Peki en üst derecedir. Nasıl yazılır okullarda geçme notu olarak kullandığımızda ilkokullarda kullanılıyor. Peki bitişik yazılır. Peki iyi dinle şimdi. Pek kelimesini çok anlamında kullanırsam konuyu konuyu pek iyi anladım dersen, ha o zaman çok iyi anladım olarak kullandık. Anlamak fiildir. Fiile fiilimsiye nasıl sorusu sorulduğunda durum zarfı bulunur. Nasıl anladım? İyi. İyi orada durum zarfıdır. Buradaki pek de zarfın önüne gelmiş. Yani ne yapıyor? Zarfı derecelendiriyor. Bunun adına da derecelendirme, yani miktar zarfı demen gerekiyor. Tamam mı? Pek iyi insanlar tanıdım. Çok iyi insanlar tanıdım. İnsan isimdir. Nasıl insan? İyi insan. İsme nasıl sorusu sorulduğunda niteleme sıfatı bulunur. Buradaki pek de o sıfatı derecelendiriyor. Bunun adına ne diyeceksin? Derecelendirme zarfı diyeceksin. Derecelendirme zarfı. Hangi zarflar içindedir bu? Miktar zarfı içindedir. O zaman zarflar her zaman fiilin ya da fiilimsinin önünde olacak diye bir kural yok. Zarflar bazen zarfın önüne gelip zarfı derecelendirir. Zarflar bazen sıfatların önüne gelip sıfatları derecelendirir. Lütfen dikkat edin. Bakın, anlama dikkat edin, türüne dikkat edin. Pek iyi kelimesi, evet. Oğlum ilkokuldan pek iyi ile mezun oldu. Pek iyi. Sınıf derecesi, başarı derecesi pek iyi. Nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Oradaki pek ve iyiyi ayırıp peki de çok anlamında kullanırsak, e tabi o zaman tür de değişir, sözcüğün anlamı her şeyi değişir. Konuyu pek iyi anladım, yani çok iyi anladım. Oradaki pek zarfı ne oldu? Derecelendirdi. Zarfı derecelendiren zarf. Burada sıfatın önüne geldi, sıfatı derecelendiren zarf.
Şunu, şu aşağıdaki zarfı derecelendireni şöyle de sorabiliyorlar. Diyorlar ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi kendi türünden bir sözcüğü etkilemektedir diyor. Buradaki pek, buna biz ne dedik? Miktar zarfı dedik değil mi? Peki bunun önündeki de zarf değil mi? Peki buradaki pek kelimesi o zaman zarfın önüne gelirse kendi türünden bir sözcüğü etkilemiş olmuyor mu? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kendi türünden sözcüğü etkilemektedir diyorsa şu iki örnekten mesela hangisini alman gerekiyor? Şunu alman gerekiyor. Çünkü buradaki pek kelimesi miktar zarfıdır. Önündeki de zarftır. Kendi türünden sözcüğü etkilemiştir. Ama yukarıdaki önünde ne var onun? Sıfat var. O kendi türünden değil ki. Birisi sıfat, birisi zarf. Buna da lütfen dikkat edin. Olur mu sevgili arkadaşlarım? Şimdi e, hocam e peki derslerine pek az çalışıyor, çok az çalışıyor anlamında. O da şöyle olur. Pek az çalışıyor. Çalışmak fiil. Ne kadar çalışıyor? Az. Az miktar zarfı. Oradaki pek, o da yine miktar zarfı. Yanındaki aynı zamanda kendi deri, kendi gibi miktar zarfı. İkisi de miktar zarfı ama ayrı ayrı miktar zarflarıdır, tamam mı? Burada durum zarfının önüne gelen bir miktar zarfı var. Burada iki tane aynı türde, aynı şekilde olan zarf var. İkisi de ne zarfıdır? Miktar zarfıdır. Mesela şöyle de soru gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde aynı çeşit zarflar bir arada kullanılmıştır? İkisi de aynı çeşit, ikisi de miktar zarfı. Şıkların birinde de bu olacak. Ama buradaki zarfların çeşitleri aynı değil ki. Birisi durum zarfı, birisi miktar zarfı. Zarf konusunda eksiğin varsa hemen oynatma listesinden zarfa gel, o videolarımı izle, emin ol halledeceksin. Tamam mı? Şimdi şu silgiyi alalım. Bir de bir kelime daha paylaşmak istiyorum. Bir de pekala kelimesi vardır arkadaşlar. Pekala kelimesi. Onun da yazılışı sorulabiliyor. Yazım yanlışı da sorulabilir. Pekala.
Pekala. Pekala yazarken ikisinde de şapka olduğunu lütfen unutmayın. Şimdi pekala benzerlerinden aşağı bir tarafı olmayan pekala. Sonra pekala dediğin gibi olsun anlamında da kullanılır. Wow, pekala, mükemmel, eksiksiz, kusursuz anlamında da kullanılabilir. Elbette pekala senin dediğin gibi hani bu anlamda tasdik elbette anlamında kullanılabilir. Çok iyi olarak. Şimdi hocam size bir şey söylemek istiyorum. Pekala kelimesini bize dediniz ki benzerlerinden üstün olan, iyi olan, pekala, pek güzel anlamında. Hatta ala diye bir kelime de var. Ala kelimesi güzel anlamına gelir. Pekala, benzerlerinden çok üstün olan. Şimdi elbette anlamı var dediniz. Çok iyi anlamı var dediniz. Hocam, pekala kelimesi sesteş mi? Ha. Şimdi ben bunu size ilk kez söylüyorum. Daha önceki videolarımda söylemedim. Sevgili arkadaşlar, Türk Dil Kurumu'nun şöyle bir olayı var. Türk Dil Kurumu sözlüğüne girdiğinizde, sözlüğüne girdiğinizde kelimeyi yukarıya yazdınız. Kelimeyi yukarıya yazdınız. Altta, kelimenin altında bir, iki anlamı çıkıyorsa o kelime sesteştir. Tamam mı? O kelime sesteştir. Fakat, fakat kelimeyi verdi, alta bir, iki demedi ama farz edelim yani yirmi tane anlam yazdı. O sesteş olmuyor. Sesteş olabilmesi için sözlükte kelimeyi yazdığında bir, iki, üç diye böyle numaralandırılmış olması gerekiyor. Tamam mı sevgili arkadaşım? Bir kelimenin üstünde şapka varsa o kelimenin sesteşi yoktur. Yani hal kelimesiyle, hal, durum vaziyet anlamındaki hal kelimesiyle meyve sebze satılan hal, bunlar sesteş değildir. Çünkü birinin üstünde ne var? Düzeltme işareti var. Yan anlam. Yan anlam nasıl oluyordu? Gerçek anlamından tam olarak sıyrılmadan benzerlik yoluyla oluşturulan yeni anlamdı değil mi yan anlam? İşte kapının kolu, uçağın kanadı, arının iğnesi dediğinizde bunlar yan anlam. Dağın sırtı, yolun başı, havuz başı dediğinizde bunlar yan anlam. Yan anlam, mecaz anlam, çok anlam, Bunlarla da arkadaşlar sesteşlik oluşturulmaz. Bir kelimenin üstünde şapka varsa o kelimenin sesteşi yok. Bir kelimenin gerçek anlamıyla yan anlamı, gerçek anlamıyla mecaz anlamı ya da çok anlamlı olan kelimeler ne değildir? Sesteş değildir. Sesteş olabilmesi için sözlükte ismi yazdığınızda, kelimeyi yazdığınızda böyle bir, iki, üç diye anlamların çıkması gerekiyor. Buna da lütfen dikkat edin. Evet. Tolerans kelimesi, tolerans, tolerans, toleranslı yani hoşgörülü, müsamahakar. Arkadaşlar tolerans, hoşgörü, müsamaha, müsamaha, müsamahayı unutmayın lütfen. Müsamaha hoşgörüdür. Müsamahakar demek hoşgörülü demektir. Tamam mı? Tolerans yazılışına dikkat edin. Yerli anlamına gelen kelimeyi söylüyorum. Evcil, yerli, ülke içinde anlamına gelen kelime domestik kelimesi. Domestik kelimesi, domestosu <laughs> çağrıştırıyor. Domestik kelimesi arkadaşlar iç, ülke içi, evcil, yerli, yerel anlamına gelen bir kelime domestik kelimesi. İçtimai kelimesi, dün evet videomuz burada kesilmiş. İçtimai, içtimai yazılışına dikkat edin. Toplumsal anlamına gelir. Tarih dersinden de bilirsiniz. İçtimai. Feraset kelimesi, feraset bakın. Feraset, feraset, anlayış, sezgi, zeka anlamına gelir. Feraset, anlayış, sezgi, zeka anlamına gelen bir kelimedir. Ee, başka sağaltmak kelimesi, sağaltmak, sağaltmak, tedavi etmek anlamına gelir. Sağaltıcı, tedavi edici, sağaltıcı. Sağaltmak unutmayın, tedavi etmek demektir. Çok soruluyor sağaltmak kelimesi. Sonra ama. İkisinde de şapka var. Ama, görme engelli, ama. İkisinde de şapka var, dikkat et. Senin bağlaç olan kelimen ama kelimesi. O bağlaç. Bunun ikisi sesteş değil. Çünkü birinde ne var? Şapka var. Bu bilgiyi de unutma. Ama görme engelli demektir. İkisinde de şapka var. Lütfen unutmayın. Ortopedi.
Orto, orto, orto. Hocam orto diye bir şey var demek ki tıpta. Tamam mı? Orto. Unutma. Ortopedi. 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 Unutma. Evet sevgili arkadaşlar. Çok fazla kafanızı karıştırmayayım. Yeter bu kadar. Takipte kalın. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Y K S alt tire master Nazli. Eksik olduğunuz kanalları e, oynatma listesinden bulun. Olmadıysa yaz yorumlar kısmına bir kez daha anlatayım, olur mu? Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.